Evet öğretmenler, artık öğretim tekniklerinin sonuna geldik. Bu videomuzda sizlerle sınıf dışı öğretim teknikleri dediğimiz bir grup tekniği daha inceleyeceğiz. Peki niye bunları ayırmışlar? İlla sınıf dışında mı yapılmak zorunda? Bunlardan bazılarının sınıf içinde de yapılabildiğini görmektesiniz. Ama veri kaynağı sınıf dışından. O yüzden de bu ismi almışlar. Sınıf dışı öğretim tekniklerinin diğerlerinden farklı olarak okulla çevre arasında bağı kurmak. Yine e, uygulamayı yaptırdığınız pozisyona göre doğaya, tabiata, tarihe ilgiyi artırmak ve birincil kaynaklara ulaştırmak gibi ayrıca misyonları bulunmaktadır. Bunlardan en bilindiği de gördüğünüz üzere eğitsel gezidir. Tahmin ediyorum pek çok yeri gezdirmiş olabilirler size de. Ülkemiz bu yönden cennet bir vatandır. Pek çok gezi mekanına sahiptir. İşte Çanakkale Şehitliği, İzmir Efes Antik Kenti, yine Ankara'da Anıtkabir Etnografya Müzesi, Sümela Manastırı, Konya Mevlana Türbesi, İshak Paşa Sarayı, pek çok yeri sayabiliriz. Ne güzel yerler değil mi? Beni nerelere götürdüler peki? Beni de şuralara götürdüler. P T T. Bildiğin postaneye götürdüler. Onu da amcanın bir tanesi telgraf yazmayı anlatmıştı bize. Meteoroloji istasyonuna götürdüler. Hava tahminleri nasıl yapılıyor? Meteoroloji balonu nedir? Oradaki bir uzman anlatmıştı. Askeri havalimanına götürmüşlerdi. Orada da pisti, uçakları tanıtmışlardı. Bir subay bize anlatmıştı. Bunların hepsinde sizin örneklerinizde de benim örneklerimde de ortak nokta nedir değerli öğretmenler? Okul dışı mekana gerçekleştirilen planlı bir ziyaret. Planlı bir ziyaret. Gezi dediğimiz budur. Ve en hassas noktası planlı bir ziyaret olmasıdır. Burası kıymetli çünkü eğitsel gezi diğer tekniklerimizden farklı olarak öğretmenin kendi başına, kendi inisiyatifiyle tamamen uygulayamayacağı bir tekniktir. Çeşitli izinlere, çeşitli planlamalara tabi bir tekniktir. Hatta şuradan aklınızda kalsın, eğer bir grup öğrenci plansız gezerse bunun adı sürtmektir. Ama planlı gezerlerse bunun adı eğitsel gezidir. Peki ben bu sistematiği nasıl kuracağım? Nasıl bunu uygulayabileceğim? Aşamalarına bakalım öğretmenlerim. Ki bunu da sorduğunu çıkmış soruları inceleyen öğretmenlerim rahatlıkla görmüşlerdir sorularda. Şimdi gezi yapacaksanız önce amacı belirlemeniz lazım. Amaç belirlenir. Ne için yapıyoruz bu geziyi? Dersimizin öğretimi amacıyla mı? Dersin kazanımına yönelik olarak mı? Ya da sosyo-kültürel bir amaç mı? Farklı bir eğitsel kazanım mı var? Buna karar vermeniz gerekiyor. Önce amaç belirlenir.
Ardından bu amaca uygun şekilde gidilecek yer belirlenir. Nereye gideceğiz? Müzeye mi? Doğa alanına mı? Tabiata mı? Bilim parkına mı? Buna karar vermemiz gerekiyor. Yeri belirlerken öğrencilerle belirlerseniz daha iyi olur derler. Bunun sebebi şudur. Çocuklar gidilecek yere karar verirse istekleri artar, motive olurlar. Güzel, amaç belli, yer belli. Şimdi ne yapılacak? Gerekli mecralardan izinler alınacak. Niye bu safhada alıyoruz izinleri? Bunları belirlemeden izin almaya gidemem ki zaten. Ne diyeceğim? Bana izin verin. Ne için? Gezi için. Nereye gideceksiniz? Bakalım siz bir izin verin de karar vereceğiz. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Ne için gidiyorsunuz? Bakarız ona da bir izin verin de karar. Hayır, böyle bir şey yok. Size soracaklar zaten. Ne için gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? İzinlerde velinin izni var, gerekli idari amirlerin izni var. Şehir dışı bir gezi ise daha farklı mülki amirlerden de izin alınması gerekiyor. Güzel. İzni aldık. Artık gideceğimiz kesinleşti. Bizim ne yapmamız lazım? İşleyişi planlamamız lazım. İşleyiş planlanacak. Bu işleyiş planlama safhasında şunlar yapılır. Nasıl gezilecek? Nereden girilecek? Nereden çıkılacak? Hangi sırayla o mekandaki bölümler gezilecek? Bu gezi sırasında çocuklara hangi sorular sorulacak? Ve bu gezi boyunca uyulması istenen kurallar neler? Bunlara karar vermek gerekiyor. Ardından gezi yapılır. İşleyiş planımıza uygun şekilde gezi yapılır ve çok önemli bir noktasına geliriz gezinin. Nedir o? Değerlendirme. Değerli öğretmenler, burada dikkat edeceğiniz hassas nokta nedir değerlendirmede? Sorularda burayı yoklayabiliyorlar. Hemen değerlendirilmesi lazım. Gidip de geziyi aradan zaman geçtikten sonra sınıfta bir hafta sonra, bir gün sonra, iki gün sonra değerlendirmek uygun değil. Hemen değerlendirilecek. O mekanın çıkışı olabilir, dönüş otobüsü olabilir. Neyse o. Hemen değerlendirilecek. Niye? Bilgiler sıcağı sıcağına hafızalarda tazeyken en sağlıklı değerlendirmeyi yapabiliriz diye. Değerlendirmenin hemen olması lazım. Yani bitişik olması gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Eğer bu basamakları takip edersek sağlıklı bir gezi gerçekleştirebiliyoruz. Ama takip etmezsek etkinliğimizin verimi düşüyor. Tabi bu anlattıklarım bilimsel şeyler. Seneye atanırsınız. Bir hata yaparsınız. Çocukları geziye götürmeye karar verirsiniz. Yani yapmayın. Ben, bana sorarsanız anası babası gezdirsin. Niye çocuğun mesuliyetini alasın yani? Orada sıkıntı. Gezi yapmaya karar verdiniz. Sana altın bir öğüt vereceğim. Kitaplarda bulamayacağım, parayla alamayacağım bir bilgi vereceğim. Nedir o? Gezide bir tane kural var. O gerçekleşmişse gezi mükemmeldir. Nedir o kural? Gittiğin sayıyla döneceksin. Gittiğin sayıyla dönmek altın nokta. Eksik dönmeyeceksin.
Yani çocuk kaybetmek yok. Çocukları orada bırakmak yok. Fazla da dönmeyeceksin. Hocam fazla nasıl dönüyoruz? Lise öğrencilerini götürürseniz anlarsınız nasıl fazla döndüğünüzü. Eksik ya da fazla dönmek yok. Gittiğin sayıyla dönmüşsen gezi mükemmel gerçekleşmiş demektir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Peki ben bu geziyi yaptığımda ne elde ettim? Boyum mu uzadı? Bana kazanımları neler? Onlara bir bakmak lazım. Değerli öğretmenlerim, en temel kazanımı ilk elden somut yaşantı gerçekleştirmesidir. İlk elden somut yaşantı. O mekanın kendisiyle karşılaştırırsın. O mekandan direkt bilgiyi almasını sağlarsın. İlk elden somut yaşantı. Tabi bunun neticesinde kalıcılık vardır değerli öğretmenler. Gezi yoluyla öğrenilen bilgiler daha geç unutulur. Çünkü çok fazla duyuyla işin içine dahil olunmuştur. Kalıcılık yüksektir. Yine çocuklara sosyalleşme özelliği sunarsınız. Toplumla iç içe girdikleri için, oradaki insanlarla iletişim, diyalog kurdukları için sosyalleşebilirler. Gezdirdiğiniz mekana göre doğa bilinci kazanabilir çocuklar. Hatta küçük çocuklar burada çok hızlı sonuç verirler. Hayvanat bahçesine götürürsünüz. Çocuk hemen ailesinden hayvan sahiplenmesini falan isteyebilir. Bir de gezdirdiğiniz yere göre tarih bilinci de kazandırabilirsiniz. Tarihsel empati özelliği geliştirebilirsiniz. Ne demek tarihsel empati? O dönem yaşamış insanların hissettiklerini, duygularını, düşüncelerini o dönemin şartlarıyla anlayabilmek. Tarihsel empatiyi de kazandırıyor. Hatta aranızda giden varsa Çanakkale şehitliğine orada görürsünüz bunu. Hele de böyle iyi bir tur rehberi varsa, iyi bir anlatıcı varsa mesela Celal Hoca gibi öyle bir gaza geliyorsunuz ki orada çıkışta bir anzak manzak torunu görseniz hiçbir şey demeden şapalığa çakarsınız yani. Ne geldin lan buraya dedenler gibi falan diye dalabilirsiniz. Çünkü niye o dönemde empati kuruyorsunuz? Hakikaten de tesir ediyor size. Bunlar da temel kazanımlar ama en büyük kazanım nedir? İlk elden somut yaşantı sağlamasıdır. Şimdi geziyle ilgili bir soruyla karşılaşma olasılığımız var. Nedir o? Ben geziyi düzenledim. Çocuk geldi dedi ki hocam dedi ben katılmasam olur mu dedi. Ne yapacağız? Aslında canımıza minnet. Bir tane çocuk eksik, bir tane dert eksik demektir ama öyle değil işte. Geziyi yapış amacımız önemli burada öğretmenlerim. Eğer ekstra bir gezi yapıyorsak, hatırla ekstra program demiştik, çocuğu zorlayamazsınız. Katılım gönüllülük esasına tabidir. Ama resmi bir gezi yapıyorsak, yani ne demek istiyorum burada hemen Posner'ın program türlerini hatırla. Dersimizin kazanımlarını gerçekleştirmek üzere bir gezi yapıyorsak katılım isteğe bağlı değil. Katılım mecburi. Ama hocam velisi izin vermiyorsa, ben bunu kastetmiyorum. Veli vermezse vermez. Kendi üretmiş çocuğu isterse izin vermez. Bana ne yani? Ben çocuğun inisiyatifine bırakmamayı söylüyorum. Nasıl ki sınıftaki derse devam zorunluluğu var. Gelmediğinde yok yazılıyor, bir yaptırım uygulanıyor. Ders kazanımına yönelik gezilerde de aynı pozisyon var. Gelmediyse yaptırım uygulanır. Yani yok yazılır. Unutma, gezi neymiş? Okul dışı mekanlara gerçekleştirilen planlı ziyaretler. Geldim sınıf dışı tekniklerden diğeri sergi.
Sergileme. Neyi sergiliyoruz? Burada lütfen dikkatli olun. Ünlü bir ressamın sergisine götürmekten bahsetmiyorum. O gezi olur zaten. Buradaki sergiden kasıt öğrenci ürünlerinin sergilenmesi. Öğrenci ürünleri. Kimler tarafından sergilenecek? Öğrencilerin kendileri tarafından sergilenecek. Böyle planlı bir ortam, düzenli bir ortam oluşturacaksınız. Artık bu bir konferans salonu olabilir, okulun koridorları olabilir. Öğrenci ürünlerini dizeceksiniz. Her öğrenci ürününün başına geçecek. Gelen misafirlere kendi ürününü sergileyecek. Yani tanıtacak. Yani anlatacak. Öğrenciler ürünlerini kendileri tanıtacak. İşte hangi derslerden sonra olabilir? Teknoloji tasarım dersinden sonra görebiliyoruz bunu. Görsel sanatlar dersinden sonra görebiliyoruz. Yine fen dersi gibi projelerden sonra görebiliyoruz. Çocuk ürünün başında bekliyor. Gelen misafirlere burada ne yapmaya çalıştığını, neyi amaçladığını, bunların hepsini kendisi izah ediyor. Mesela kendimden örneklendireyim. Tabii o zaman dersin adı teknoloji tasarım değildi. Ev ekonomisi dersiydi. Makreme ipinden süs ördürmüşlerdi bize. Ben de biraz makreme ipini çok almışım. Annem de böyle ortalıkta ip çöpü falan hiç sevmez. Bunun hepsini bitir dedi, geriye bir şey bırakma dedi. Ben de bütün iple bir maşallah yaptım ama öyle böyle değil. Öküzün boynuna asılacak kadar bir maşallah olmuş. Gittik. Güzelce üç ayağa tripodu koymuşlar. Benim maşallah asmışlar. İşte önünde yazıyor. bin dört yüz yetmiş bir numaralı sekiz D şubesinden Fatih Genç. Sorsan delikanlı mıyız? Delikanlıyız. Tam Deli Yürek dizisini izliyoruz. sekizinci sınıfta biz. Böyle artist artist geziyoruz. Elleri şöyle bağlamışız ceketle düşünün. Yanında ne var? Makreme süsü var. Onu tanıtıyorsun. Bunu ben yaptım diyorsun. Bir de gelen misafirler de tribe giriyor açıkçası. Aa ne güzel olmuş. Ne anlatmaya çalıştın sen burada? Lan ne bekliyorsun? Artistik açıklama mı bekliyorsun yani? Makremeden maşallah yapmışız. Yani şöyle anlatınca mafilli olacak. Ben bu çalışmamda eve giren nazarın önüne geçmeye çalıştım. Özellikle bu sanatsal dokunuş, turkuaz renkler, bakın boncuklar, buradaki estetiği ön plan. Yani böyle bir Picasso açıklaması beklememeleri lazım ama tabii bekliyorlar. Şakası bir yana öğrencinin hoşuna giden bir etkinliktir. Çünkü sergi yaptırdığınız takdirde hem yaratıcılıkları gelişir. Kendi ürünleri, arkadaşlarının ürünlerini görürler. İnsanlarla sosyalleşirler, iletişim kurmayı, kendilerini ifade etmeyi öğrenirler. Ürününe sahip çıkmayı öğretir değerli öğretmenlerim. Siz ürettiniz, sahip çıkıyorsunuz ve tabii ki de gelen misafirler takdir ettikçe ne olacaktır? Burada özgüven kazanacaktır. Sergideki olay öğrenci ürünlerinin sergilenmesidir. Devam ettim. Diğer sınıf dışı tekniğim görüşme. Evet hanımlar, bizim ülkemizde kadınlar burada bir marka, dünya markası. Türk kadınları, Türkiye kadınları, hemen şöyle yazalım. Hop.
Nedir bu? Trademark. Registry. Hemen koruma altına alalım. Bildiğiniz dünya markası. Nereden anlıyoruz peki? Burada sözel becerilere hakim olunması lazım. E siz bayağı fersah fersah bizden öndesiniz bu noktada. Hemen örneklendirelim. Üniversitede bilmiyorum yapanlarınız oldu mu? Her bölümde üniversitede bir tane Esra Erol vardır. Milleti buluşturur, tanıştırır, mutlu yuva kurdurur. Böyle bir arkadaşımız muhakkak oluyordu. Peki bunlar nasıl çalışıyor? Çalışma sistematiği ne? Buradan planlı bir görüşmenin ne kadar kıymetli olduğunu anlayın lütfen. Sistematik bir görüşmenin. Şimdi bu arkadaş kızla erkeği yakıştırır, sonra birbirlerine işlemeye başlar. Ay ben bu çocuğu bilirim, ilk seneden beri hep sana bakar böyle ders aralarında filan. Ötekini işler. Ee, işte bak gel bunun sende gönlü var. Aslında sana kötü davranıyor ama aslında ters psikoloji yapıyor filan diye. Eğitim fakültesi olunca böyle karşı tepki geliştirme filan bunlar kullanılıyordu cümle içinde yani. Neyse bunları buluşturur. Şimdi görüşme bir mekanda olacaktır. Genellikle bir kafe. Planlı gelenle plansız gelenin farkını anlayın lütfen bu örnekten. Erkek planlı olarak gelse bile yapabileceği maksimum şeyler şunlar. Normalde yüzünü yıkamıyordur. O gün yüzünü yıkayıp da gider. Hani yeni insan karşısına çıkıyoruz. Baştan bizi yanlış tanımasın diye öyle gider. Ama kadın öyle değil. Görüşmeye giden kadın ön araştırmasını yapmıştır zaten. Onunla ilgili bütün bilgilere vakıftır. Oraya teyit etmek için gidiyordur. Bakalım bana dürüst olacak mı, olmayacak mı diye. Buluşmaya gelirler. Görüşmede karşı karşıya otururlar. Erkek bir hata yapar, centilmenlik yapası tutar. Lütfen siz başlayın önce der. Kadın ondan sonra sazı eline alır, soruları sormaya başlar. Nedir o sorular? Hangi bölümde okuyorsun? Alttan dersin var mı? Üstten ders alabiliyor musun? Öğrenim kredisi mi alıyorsun? Öğrenim bursu mu alıyorsun? Askere ne zaman gitmeyi planlıyorsun? Okulu erken bitirme gibi planın var mı? Kendini okulu bitirdikten on yıl sonra nerede görüyorsun? Hayattaki amaçların nelerdir? Kaç kardeşsiniz? Mal kaça bölünecek? Annen baban sağ mı? Annen kendi kaynanasıyla anlaşabiliyor mu? Benden önce kaç tane kız arkadaşın oldu? Onlarla ne kadar süre ilişki yaşadın? Ayrılma sebepleri nelerdi? Bak arka arkaya sıralıyor. Herif zaten ambale olmuş ve iddia ediyorum bu görüşmenin sonunda o erkekle ilgili Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan daha fazla bilgiye vakıf olacaktır. Garibim adam zaten ambale olmuş. Söz hakkı ona gelince bir tane soru sorabiliyor. Ne yapsın? Zaten beyin olmuş, jöleye dönmüş. Onun da sorduğu tek soru var. Boşta mısınız? Boştaysanız talibim de. Yani bundan sonra zaten bilindik serüven devam ediyor geri kalan kısımda. Peki buradan ne anladık değerli öğretmenler? Görüşme dediğimiz şey kaynak kişiyle gerçekleştirilen planlı diyalogtur. Planlı diyalog. Sorular hazırlanır. Bu sorular doğrultusunda bilginin kaynağı olan kişiye gidilir. Ona bu sorular sorularak ondan bilgi toplanır. Hemen belirtelim. Kaynak kişi ile gerçekleştirilen planlı diyalog.
Burada kaynak kişi bir mesleğin erbabı olabilir, bir kurumun yöneticisi olabilir, bir olayın şahidi olabilir, bir şeyin uzmanı olabilir. Öğrenciye belirlenir bu. Öğrenci sorularını önceden hazırlar. Muhabirleri düşünün. Röportajlar sırasında kağıda bakıp bakıp soru soruyorlar. Önceden planlarsın ki soracağın soruları ne olmasın orada unutmayasın. Sistematik hale getirmeye çalışıyoruz bakın. Hatırlayın benzetmemizdeki durumu. Erkek soracak soru bulamadı. Ama kadında soracağı sorular baştan ayarlıydı değerli öğretmenler. Bu diyalog sayesinde kaynak kişiden öğrenciler verileri toplamış olur. Dikkat edilecek şeyler soruların önceden hazırlanması ve verilerin o anda hemen kaydedilmesidir. Çünkü unutulmaması gerekiyor. Hatta karşı tarafın rızası varsa bir ses kayıt cihazı da kullanılabilir. Şimdi görüşme ne işimize yaradı bizim? Görüşme kaynağından ilk elden veri almamızı sağlar ve haliyle iletişim becerilerini geliştirir. Sadece bir noktada uyarayım size. Görüşme için illa okul dışına çıkmasına gerek yok çocukların. Bazen görüşülecek kaynak okula davet edilebilir. Çocuk görüşmeyi okulda da yapabilir. Daha kontrollü bir ortamda yadırgamayınız. Ana mantığına odaklanınız. Evet, görüşmenin ardından geldim sıradaki tekniğim. Beyler, sizi de unutmadık. Türkiye'deki erkekler burada uzman. Türkiye erkekleri. Nedir? Bunlar da trademark, registry. Hemen koruma altına alalım bu markamızı. Gözlem konusunda bir markasınız. Hatta özel isimlendirmeler bile kullanıyorsunuz. Nedir onlar? Kesme. Kesme dediğimiz faaliyet erkeklerimiz tarafından ustalıkla kullanılabilmektedir. Hatta kesmenin türleri vardır değerli öğretmenler. Ben size şimdi temel düzeyde anlatayım bunları. Siz yaşadığınız yöreye göre hangi semtlere yönelik olduğunu benzetin. Aslında ben Ankara'dan semtlere göre konuşabilirim bunu ama semtlerdeki arkadaşlar kırılabilir. O yüzden ben temel isimlendirmelerle giderim. Eğer bir erkek kesmeye yeni başlamışsa, kesme ders yüz bir, temel kesmeye giriş dersi. Orada yapacağınız kesme temel düzeyde arkadaşınızla kafede otururken onunla konuşuyormuş gibi sağ ya da sol omzunun üstünden çaktırmadan karşı tarafa bakmaktır. Çok ilkel, çok basit ama genellikle işe yarayan bir formattır. Eğer orta düzey bir kesmeye ulaşmışsanız, yani tecrübelenmişseniz daha farklı bir pozisyona gelebilirsiniz. Çömelik dediğimiz pozisyonda oturursunuz. Burada elinizde bir anahtar ya da tesbih olması gerekir. Çünkü orada aksesuar kullanmak size güç katacaktır. Bu tesbih anahtarı sallarken keseceğiniz kişiye yekten bakarsınız cüretkar şekilde. O da muhtemelen rahatsız olur. Ayna bakıyorsun hayvan der. Sen de hemen günahım çok, sevaba giriyorum diye nüktedan bir tavırla karşılık verirsin. Bu orta düzey kesmedir. Bir de bu işin ustalık dönemi vardır. Orada da pozisyon şudur. Kesilecek kişi karşıdan geliyordur.
Kendisini kestiğinizi fark edip de havalanmasın diye direkt arkanızı dönersiniz. Birazdan geçip gittikten sonra kesersiniz. Bu işin ustalık boyutudur. Hanımlar, sizi bilgilendirdim. Uyanık olun artık. Öyle etrafınızda kesenlere mesenlere uyanık olun. Hemen dikkatli davranmak durumundayız. Şimdi tabii bu yaptıklarımızın hepsi eksik. Niye? Bunların hepsi kesme olur en fazla. Röntgen olur. Bunu gözleme nasıl dönüştürürüz? Bir plan dahilinde kesersek gözlem olur. Elimizde bir çetele olacak. Neye göre kesiyoruz? Neye bakıyoruz? Ne arıyoruz? Bunu bilmemiz lazım. Gözlem dediğimiz şey öğrencinin bir canlıyı, bir olayı, bir kişi, bir durumu bir plan dahilinde gözlem yoluyla incelemesidir. Bir durumu, bu canlı da olabilir, çeşitli unsurlar da olabilir. Plan dahilinde incelemek. Bilmiyorum hiç stajlarda yaptınız mı? Benim zamanımda stajların birinci dönemi gözlem dönemiydi. En arka sıraya geçerdik. Üniversitedeki hocamız bize bir çetele verdi ya da bize oluşturturdu onu. Biz oradaki öğretmenin uygulamalarını takip ederdik. İşte orada yazardı. Derse girince dikkat çektim. Çektiyse dikkat. Güdüleme yaptı mı? Yaptıysa dikkat. Materyal kullandı mı? Kullandıysa dikkat. Niye plan dahilinde yapıyoruz değerli öğretmenler? Plansız olursa eğitsel neticeler alamayız. Akademik bir etkinliğe dönüştüremeyiz. Öğrenci orada sistematik şekilde neyi gözlemleyeceğini net şekilde anlayabilmektedir. Plan önemli boyutu. Yine bir diğer önemli boyutu hemen hemen bütün sınıf dışı öğretim tekniklerinde olduğu gibi veriler hemen kaydedilmelidir ki unutulmasın. Hatta sağlıklı bir, nitelikli bir gözlemde gözlem bittikten sonra öğrencilerin verileri birbiriyle de karşılaştırması istenebilir. Bakalım arkadaş nasıl incelemiş, kendisi nasıl incelemiş. Gözlem bize ne kazandırdı peki? İlk elden somut yaşantı kazandırdı. O durumu direkt kaynağından somut şekilde incelemiş olduk. Burada yine görüşmede olduğu gibi bir uyanıklık yapabilirler. Siz düşmeyin. Gözlem yapmak için çocuğun illa okul dışına çıkmasına gerek yok. Bazen gözlemlenecek unsur okula da getirilebilir. Çocuk orada da gözlemleyebilir. Bir yılın sorusunda böyle olmuştur. Öğretmen kafeste kuş getirmiştir. Çocuklar okul ortamında bunu gözlemlemiştir. Şimdi geldim artık en son sınıf dışı öğretim tekniğim ödev. Çocukların seneye canını ot tıkayacağınız, tıpkı bir soru cevap tekniğinde olduğu şekilde kitle imha silahı gibi kullanacağınız tekniğimiz. Tabi burada bir yanılgı olabilir değerli öğretmenlerim. Ödev yasak mı değil mi diye. Ödev yasak değil. Ödev bir eğitsel gereklilik. Öğretmen ihtiyaca göre doğru şekilde kullandığında bir mahsuru yoktur. Peki ödev verirken nelere dikkat etmek gerekir? Bu arada ödev ne? Çocukların ders dışı zamanları da yerine getirmeleri istenen eğitsel sorumluluklardır. Amaca uygun bir ödev olması gerekir. Yani ödevin eğitsel bir amacının olması gerekir. Öyle angarya şeyler, amacı olmayan şeyler ödev olarak verilmez. Diğer önemli bir unsur bireysel farklar değerli öğretmenlerim.
Bunu projede de size söylemiştim. Bir yılın sorusuydu. Çocuklar proje ve ödevlerini neden ailelerine yaptırıyorlar diye. Çünkü kendi özelliklerine uygun olmazsa çocuk yapmaz bunu. Ne yapacak? Anasına, babasına, abisine, ablasına yaptıracak. Çocukların bireysel özelliklerine dikkate almak gerekiyor. Bu iki kriteri dikkate almışsak sağlıklı bir ödev veriyor olabiliriz. Lakin ödevde bilinmesi gereken şeyler nelerdir? Şimdi ödevi hangi amaçlar için kullanırsak uygundur? Önce bunu konuşacağım. Sonra da hangi amaçlar için kullanırsak hatalı kullanımdır, bunu konuşacağım. Doğru kullanım amaçları diyeceğim önce. Doğru kullanım amaçları. Ben ödevi eğitsel olarak doğru şekilde kullanmak istiyorsam şu amaçlar için kullanabilirim. Çocuk kendi kendine çalışmayı, bir şeyler başarmayı öğrensin diye, yani bağımsız çalışma alışkanlığı kazansın diye. Bağımsız çalışma alışkanlığı. Bunu kazandırmak için kullanabilirim. Başka, derste öğrenilenlerin tekrar edilip pekiştirilmesi amacıyla kullanabilirim. Tekrar ve pekiştirme. Diğer bir kazanım, çocuklar sonraki derse hazırlıklı gelsin diye, yani ön hazırlık amacıyla kullanabilirim. Çocuklara bir araştırma etkinliği olarak ödev verebilirim. Yine başka bir kazanımı, doğru kullanımı yani ek öğretim. Diyelim ki toplamayı öğretiyorum. Sınıftaki herkes oturttu toplama işlem becerisini. Bir tanesi böyle sallanıyor. Çocuk tam oturtamadı, geliştiremedi yani. Onun bu eksiğini kapatmak için ek öğretim amacıyla kullanabilirim. Burada başka bir kazanım, yani doğru kullanım şekli, neyi ne kadar anlamış görmek için, yani değerlendirme amacıyla kullanabilirim. Konuyu anlamış mı anlamamış mı? Lakin bir şeye dikkat edeceğiz. Ödev üzerinden not vermek sağlıklı değildir değerli öğretmenler. Ödevin yapılış anını net gözlemleyemediğiniz için başka birine yaptırması durumunda siz güvenilir ve geçerli olmayan bir not elde etmiş olabilirsiniz. Buradaki değerlendirmenin mahiyeti bellidir. Anlamış mı? Anlamamış mı? Eksik, gedik yerler var mı yok mu? Yani biçimlendirici bir değerlendirme amacıyla kullanabiliyoruz. Düzey belirleyici ya da tanımlayıcı bir şekilde çok kullanmıyoruz. Şimdi bunlar tamam. Peki yanlış kullanım şekilleri nelerdir? Yani hangi sebepler için kullanırsak hatalı ödev vermiş oluruz? Yanlış kullanıma bakalım. Değerli öğretmenlerim, şayet çocuklara ceza olsun diye ödev verirseniz bu bir hatalı kullanımdır. Ödev bir davranış kontrol mekanizması değildir. Bir ceza aracı değildir. Hem ödev yapmaktan soğutursunuz hem dersten soğutursunuz. Ne yazık ki oluyordu bunları öğrencilikte. Mesela on sayfa boyunca bu yaptığımdan dolayı çok utanıyorum yaz demişti bir kere hoca bana. Satır satır. on sayfanın sonunda artık şunu diyorsun. Allah da benim belamı versin, ben nasıl nalet bir pisliyim. Dersten de soğursun, ödevden de soğursun. Olmaz. Şu da olmaz tabii ceza amacıyla. Sana ceza, on tane problemi evde yaz, çöz gel. İçeriği eğitsel de olabilir, önemli değil. Veriliş ama ceza olmayacak. Boş zaman doldurma diye bir amacımız yok değerli öğretmenlerim.
Boş zaman doldurma diye bir amacımız yok. Oyalama uygulaması değildir ödev. Eğitici bir niyeti olmalıdır. Zaten normalde insanın boş zamanı olmaz. Serbest zamandır onun adı. Böyle bir değerlendirme uygulaması da yok. Diğer bir nokta, sınıfta yetişmeyen konuları çocuğa ödev olarak kitleme diye bir uygulamamız yok. Yetişmeyen konular ödev yoluyla giderilmez değerli öğretmenler. Konu öğretimi öğretmenin sorumluluğunda olan bir unsurdur. Yetiştiremediyseniz bunun telafisini kendiniz planlamalısınız. Ben çocuğun yerinde olsam ya da şimdiki aklım olsa sorarım. Hocam konu yetişmedi ama maaşı tam aldınız bu ay. O zaman maaşın yarısını da bize verin, evde biz bunu öğrenek. Ya da çocuk son iki üniteyi öğrenebiliyorsa baştaki on üniteyi niye öğrenemesin? Yani böyle de düşünülebilir. Diğer bir husus, atandığınızda başınızı çok ağrıtırlar. Veliler gelir. Hocam hiç ödevi vermiyorsunuz. Geçen seneki matematik öğretmenimiz iki tane harita metot defter doldurtmuştu. Siz daha bir tanesinin yarısına gelemediniz. Siz biraz kötü bir öğretmensiniz galiba. Yorumlarında bulunabilirler. Ne diyeceksin böyle bir durumda? Sana mı soracağım lan ne yapacağım? Bu işin okulunu ben okuduğum uzmanı benim. Öğretmen benim diyeceksin. Asla yüz verme. Tabii muhitine göre, yerine göre dikkat et. Karşı taraftakinin kim olduğunu tanı. Ondan sonra tepkilerini ver. Ama veli istedi diye ödev verilmez. Ödevin eğitsel kararını öğretmen verir. Veliler biraz uğraştırabiliyor tabii. Hatta sana daha enteresan bir şey söyleyeyim. Bir öğretmenin başına gelebilecek en kötü şey velinin de öğretmen olmasıdır. İş öğretir. Çünkü herkes en iyi öğretmen olduğu için karşı tarafa iş öğretir. O yüzden buradan kulağınıza küpe olsun, öğretmen mirasıdır size. Siz veli olduğunuzda bir meslektaşınıza lütfen çektirmeyiniz değerli öğretmenler. Her işi uzmanına bırakmak gerekir. Ödev bu sebeplerle kullandık doğru oldu. Bu sebeplerle kullandık yanlış oldu. Ödevle ilgili sorular genellikle yanlış kullanım alanlarından gelmektedir değerli öğretmenlerim. Evet, bu videomuzla beraber öğretim teknikleri ünitesini noktaladık. Burada toplamda yirmi altı tekniğe yer verdik. Kaynaklarda farklı tekniklerle karşılaşacaksınız değerli öğretmenlerim. Türkiye literatüründe tanımlanmış yüz yirmi küsür tane teknik var. Bunların hepsini öğrenmeniz mümkün değil. Zaten de ekonomik değil. O yüzden size nacizane tavsiyem, çok böyle kıl kuyruk tekniklerle karşılaştığınızda illa öğreneceğim diye uğraşmayınız. Bakın genellikle sorulan teknikler bellidir. Ha sürpriz yapamaz mı? Her sene yapabilir. Ama bir tane sürprizi yakalayacağım diye yetmiş dokuz tane garantili soruyu riske etmek çok doğru değildir. Ha, zamanınız kalır sene sonunda. Erken biter çalışmanız. O zaman onlara şöyle bir göz atarsınız. Ama emin olun önceki ünitede tartışma teknikleri. Burada bu yirmi altı tane teknik. Yine ilerleyen ünitelerde de bazı alt tekniklerden bahsedeceğiz. Zaten bu yüz yirmi küsür tekniğin yarısından fazlasına geçmiş olacağız. Anlattığımız kapsam yeterlidir. Niye yirmi altı tane anlattık? Çünkü Eskişehir'in plakası yirmi altı. Burada mikro milliyetçiliğimi konuşturdum. Evet değerli öğretmenler, bir sonraki ünitede model ve yaklaşımlarda görüşmek üzere.